Merhaba arkadaşlar. Osmanlı Türkçesi matbu makale okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün Edebiyat-ı Umumiye Mecmuası'ndan bir makalemiz var. Makalemizin konusu haftalık havadisi askeriye olacak. Oldukça açık ve anlaşılır bir dil ile yazılmış. Okurken zorlanmayacağımızı ümit ediyorum. Hemen başlayalım. Bu hafta zarfında muhtelif Darül Harekatlarda nispeten sükûn hüküm fermadır. Kafkas cephesinde Bermutat, keşif kolu müsademeleri vuku'a gelmekte ve düşmandan mütevaliyen esirler alınmaktadır. Düşmanlarımız kahraman askerlerimize karşı hiçbir muvaffakiyet ihraz edemediklerini görerek gayrimüsellah ahaliye tecavüz etmektedirler. Ez cümle İran ve Dicle cephelerinde düşmanın bu kabil harekata tevessül eylediği ara sıra görülmektedir. Bir Rus sep üzerinde düşman tayyarelerinin attıkları bombalardan hiçbir tesir hasıl olmamıştır. Düşmanın masum ahaliye karşı icra eylediği ihanetin cezası ahiren İmparatoriçe Maria Dreadnought'un, bir gemi türü arkadaşlar, batmasıyla zahir olmuştur. Mezkür Dreadnought'un battığı son alınan telgrafnamelerle bilhassa Rus Erkan-ı Harbiyesi'nin tebligatıyla da sabit olmaktadır. Hasmın mütevaliyen duçar olduğu muvaffakiyetsizliklere tesadüfün felaketlere de inzimam etmesi Rusların kuvve-i maneviyeleri üzerinde muzır bir tesir icra edeceğine hiç şüphe yoktur. Bu tesiratın netayici gerek Kafkasya cephesinde ve gerek Galiçya hudutlarında düşman hücumlarının daima akim kalmasıyla da tezahür eylemektedir. Rusların Galiçya hududunda Romanların veya Romenlerin Transilvanya geçitlerinde muvaffakiyet ümitleri kamilen zail olmuştur. Müttefiklerimizin müdafaa kıtalarına karşı Rusların her taarruzu külliyetli telefat ile geriye püskürtülmektedir. Romanya hududunda müttefik kıtalarımız Kırmızı Kale civarında Campo Lani, yabancı isim arkadaşlar, Şimali Garbisi'nde hayli arazi zapt etmişlerdir. Transilvanya hattı yarıldıktan sonra Romanya'nın feyz ve bereketi arttıran nehirler tarikinin askerlik noktayı nazarından memleketin sebebi felaketi olacağına hiç şüphe yoktur. Bu nehirler müttefik ordularımızın cenuba doğru harekatını teshil edecek, Romanya'yı müdafaa eden orduların ikiye ayrılmasını intaç eyleyecektir. O zaman bu müteferrik kuvvetleri şimalden taarruz edecek, faik kuvvetlerle ayrı ayrı tepelemek kabil olabilecektir. Dobruca'da sükûn hükümfermadır. Som vadisinde mütemadiyen topçu atışlarıyla ihzar olunan hücumlar icra edilmektedir. Fakat bu hücumların kaffesi Almanların müessir atışlarıyla püskürtülmekte, düşmanın telefat-ı külliye vermesine badi olmaktadır. Hücumların eski şiddetini gayip eylediği nazara dikkate alınacak olursa, Fransızların Almanları memleketlerinden çıkarmaları imkan haricinde olduğu anlaşılır. Bu hakikati Fransızların da idrak etmiş olmaları icap eder. Çünkü taarruzda muvaffakiyet eylemek darbenin şiddetinde ve ilk müsademenin tesirindedir. Bu tesir ile istihsal-i muvaffakiyet kabil olamadığı takdirde müdafiinin kuvve-i maneviyesi artar ve muhacim tarafında duçar olduğu telefat ile muvaffakiyet ümitleri zail olur. Fransızların aylardan beri taarruz ettikleri halde harekatı taarruziyenin umumilikten çıkıp muvazi bir şekilde şekle girmesi ve muharebenin ancak sürekli muharebe şekline alması bu hakikati ispat eder. Hususiyle son harpte siper muharebelerinin büyük bir ehemmiyet kesbetmesi de Fransızların taarruzlarından netaici kat'iye husulünü akim bırakacak esbaptan biridir. Kafkas cephesinden son alınan havadisler şayanı memnuniyettir. Bu cephede düşman harekatının akim kalması, kıtatımızın talim ve terbiyede, sevk ve idarede temeyyüz eylediklerine delildir. Filhakika, harbi umumide ordumuzun sevk ve idaresinde gösterilen dikkat ve maharet harikuladedir. Kışın hululüyle beraber kıtatımızın her türlü muhacemata vesatülkârane mukabele etmeleri bilcümle esbab-ı muvaffakiyete malik bulunduklarını ispat eder. Ordumuzun geri harekatı ve efradın sevk ve idaresinde emr-i iaşesindeki intizam ayrıca şayanı memnuniyettir.
Emr-i iaşede gösterilen bu ihtimam sevkiyat-ı askeriyeyi son derece teshil eylediği gibi ileri hatlara tammül sıhha efradın gönderilmesini ve bu suretle ordu kuvvetinin daima zinde bulunmasını intac eylemektedir. Muzafferiyetin üstül esasını teşkil eden bu lazime-i mühimmeye itina buyurduklarından dolayı Ordu Erkan Aliyesine ne kadar teşekkür edilse azdır, dedi ve arkadaşlar makalemiz bitmiş oldu. Kanaat matbaasında basılmış, müdür mesulü Muhammed Celaleddin Bey. Oldukça güzel ve akıcı bir metindi arkadaşlar. Yani benim nazarımdan. Umarım sizler de faydalanıyorsunuzdur. E, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Okuyamadığınız yabancı kelimeler arkadaşlar, Osmanlıca sözlüklerden faydalanabilirsiniz. Kubbealtı lügatından bakabilirsiniz. Ve diğer lügatlara da bakmanız sizin açınızdan daha güzel olur. Hem lügat kullanma alışkanlığı elde edersiniz. Hem de arkadaşlar kendiniz biraz daha araştırma yaparak bu alanda ilerleyebilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Başka okumalarda görüşmek dileğiyle.